Neyin var canım? Yüzün asılmış.
Yok bir şey. Öyle Melek ablayı düşünüyordum.
O hayatımda tanıdığım en dirayetli insan.
Yaşadığı onca şeye rağmen yine de geldi çiftliğe.
Kendi gururunu bir kenara bırakıp senin yanında olmayı tercih etti Zeynep.
Ama benim için buna katlanmasını istemezdim Selim.
Böyle deme. O kendinden çok seni düşünüyor. İkiniz birbirinize ne kadar çok benziyorsunuz.
Melek ablanın yaptığı iyilikler saymakla bitmez. O günleri o kadar çok özlüyorum ki.
O günlerden daha güzel günlerimiz olacak Zeynep. Abim Elif'i öğrenecek. Herkes hak ettiği değeri görecek.
Buna inanmayı çok isterdim.
İnan bana. Bak, zaten tasnif veri sayısının yetersiz olduğu durumlarda kullanılır. Bak, şu, şu grafikte örnekleri var.
Bu nüfus ve aile sayısı olan grafik mi?
Bakayım. Hayır, hayır. Ee, o gruplama grafiği. Aile değil, şehri kurmuşlar mübarek.
Of, kafam karıştı iyice. Bu, bu ne grafiği peki? Ne işe yarıyor?
Ee, bu grafik eğer tasnif edilecek veri sayısı çok fazla ise birbirine yakın şıkları gruplandırmak için yapılır.
Of, çok geri kalmışım Selim. Ya baksana grafikleri bile ayırt edemiyorum. Ne yapacağım ben?
Benim karım zekidir. Hemencecik yakalar bizi.
Çok zor. Bunlar Buket'in verdiği notlar değil mi?
Hı hı, evet ama başka notlar da bulmaya çalışacağım.
Tamam, o zaman veri grafikleme bölümüne bakalım.
Tamam, tamam. Bar grafikler ve pasta diyagramlar. Pasta diyagramlar da üçe ayrılır.
Hani bakayım.
Bak burada, burada, burada. Ee, çikolatalı pastalar, krokanlı pastalar, <laughs> bir de çilekli pastalar.
<laughs> Of Selim ya. Ben de dinliyorum ciddi ciddi ne anlatıyor diye.
Ama en tatlısı benim yanımda oturuyor şu an.
Hmm. Neymiş o?
Zeynep pastası dünyanın en lezzetli tatlısı bence. Duymadın mı hiç? Oh, yemelere doyamazsın.
<clears throat> Yalnız burası istatistik bölümü. Yani eğer gastronomi istiyorsanız sizi mutfağa alalım lütfen.
Canım, çok geç oldu. İstersen daha sonra devam edelim mi?
Ben de yoruldum biraz. Zaten aklıma da bir şey girmiyor.
Ben ne kadar şanslı bir adamım ya.
Hmm. Öyle mi diyorsun?
Sana bakarken başka ne düşünebilirim ki? Çok güzelsin.
Yanında o kadar mutluyum ki.